Arkadaşlar Zengin Fakir seksen bölüm oldu. sekseninci bölüm özel bir like patlaması istiyorum. Siz ne kadar like atmaya devam ederseniz ve bu seri ne kadar izlenirse ben de o kadar bu seriye devam edeceğim. Haydi videomuza geçelim.
Beni takip edin. Şu taraftan gideceğiz sanırım. Hı? Sesi duydunuz mu? Bu ejderhanın sesiydi sanırım. Çok korkutucu. Neyse, işte şu köprü. O köprüye ulaşıp yan binaya geçmemiz lazım. Evet, işte köprüyü bulduk. Gel fakir, köprü burası. Şuraya baksana. İki binayı birleştiren köprüye geldik. Haydi, ejderhaya çok yaklaştık. Hızlı olalım haydi.
Evet. Son köprüye geldik. Artık ejderhaya ulaşmamıza çok az kaldı. Ölmek istemiyorsan bu yoldan geçme yazıyor. Zengin, ben daha fazla ilerleyemem. Çünkü ejderhadan çok korkuyorum. O benim babamı öldürdü.
Tamam Eren, sen bizi burada bekle. Biz ejderhadan iksiri alıp geleceğiz. Gel fakir, gidiyoruz. Olamaz. Şu ejderhanın sesine bakar mısınız? Oh, evet, artık son merdiven. Fakir, çok korkuyorum. Fakir sen burada bekle. Ejderha seni tek hamlede öldürür. Onunla ben savaşacağım. Bu kılıçla. Gel bakalım buraya. Sakın peşimden gelme fakir, sakın. Gel bakalım buraya ejderha. Olamaz.
Ha? Zengin! Zengin iyi misin? Allah kahretsin! Zengin! Olamaz! Ejderha zengini öldürdü. <laughs> Zengin! Hayır! Olamaz! Zengin! Abicim hayır! <laughs> Şimdi ne yapacağım ben? Ufacık boyum var. O ejderhayı asla yok edemem. Zengini yarı yolda bırakamam, hayır. Geliyorum. Geliyorum zengin. Ya nerede kaldılar bunlar ya? Acaba başlarına bir şey mi geldi? Acaba ben de mi gitsem? Yok yok, ben gidemem. Neyse biraz daha bekleyeyim. He? Abi? <laughs> Bu ne lan böyle? <laughs> Zengin bu ne böyle?
Fakir, şu ejderhaya baksana ne kadar tatlı değil mi? <laughs> Ben de büyük bir şey çıkacak sandım ya.
Evet abicim ya, bu ne böyle? <laughs> Ufacık bir şeymiş bu. Neyse abicim, şu iksiri bulalım da gidelim buradan. Nerede bu iksir? <laughs> Ufacık ejderha ya, benden bile ufak. Bu iksir nerede ya? Aha! Bir sandık. Dur şu sandığa bakayım.
Aha da! <laughs> İksiri buldum. Evet. Büyüme iksiri. Şunu şuradan alayım. Evet, işte bu. <laughs> Evet. Abicim iksiri buldum, yaşasın. <laughs> Yaşasın, yaşasın. Hadi abicim, burada işimiz bitti, artık gidebiliriz.
Tamam fakir, haydi gel gidelim çabuk. Bay bay küçük ejderha. <laughs> Ufacık da bir şeymiş ya. Korktuğumuza değmedi bile. Hadi gel fakir, çabuk ol. Gidiyoruz. Gel fakir. Çabuk çabuk çabuk. Eren, biz geldik. <laughs>
Sonunda geldiniz ya. Nerede kaldınız siz? Sizi çok merak ettim. Ejderha size bir şey yaptı diye çok korktum.
Eren merak etme, biz çok iyiyiz. Ejderha bize hiçbir şey yapamadı çünkü <laughs> ejderha ufacık kalmış. <laughs> Herhalde birisi ejderhaya cücelik büyüsü yapmış, bilmiyorum. Ufacık ejderha çıktı karşımıza.
Ne? Nasıl yani, ejderha küçük müydü? <laughs> Gerçekten çok ilginç. Bu işte bir terslik olabilir ama dikkatli olmamız lazım. Neyse hadi gidelim, fazla zaman kaybetmeyelim.
Evet, eve dönme vakti geldi. Hadi in çocuklar, takip edin beni. Fakir, eve gidince sen de elindeki iksiri içersin ve eski haline dönersin. Haydi in, gidiyoruz. Hızlı olun. Evet, sonunda Eren'in evine geldik. Eren, bu kılıcı ben sana geri vereyim. Buyur. İçeriden de Alaaddin'i hapsettiğimiz lambayı alalım ve biz artık gidelim. Her şey için çok teşekkür ederiz Eren. Bize çok yardım ettin. Sen olmasan bunları başaramazdık.
Vay be! Demek ki bu macera buraya kadarmış. Gitmenize üzüldüm doğrusu. Aslında benim kimsem yok. Babam da yok, annem de. Babam, babamı ejderha öldürdü. Annem ise babamın yokluğuna dayanamayıp öldü. Benim de bu evde canım çok sıkılıyor. Ben de sizinle gelebilir miyim? Artık arkadaş oluruz. Ne dersiniz?
Vallahi Eren, ne desem bilemedim ki. Hem bizim kalacak bir yerimiz de yok. Hani biz gideceğiz ama nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Bu içerideki Alaaddin fakirin evini patlattı. Hiçbir yerimiz kalmadı. Bir fakirin eski orman evi duruyor. Orası da çok çirkin, oraya gidemeyiz.
İsterseniz hep beraber bu evde kalalım, ne dersiniz? Çok güzel olur bence. Lütfen burada kalın, lütfen. Sizi çok sevdim.
Ne dersin fakir? Kalalım mı burada? Bundan sonra bu evde yaşayalım mı fakir?
Evet abicim, ne olursun burada kalalım. Ben Eren'i çok sevdim. Bize çok yardımcı oldu. Zaten gidecek bir yerimiz de yok ki.
Bu evde kalırız. Hep beraber mutlu mesut yaşarız. Oley oley. <laughs> Eren seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Tamam o zaman. Haydi gelin eve girelim. Gelin benimle. İşte Alaaddin'i hapsettiğimiz kupa da burada. Bu kupayı da çerçeve yapıp evin güzel bir kenarına asalım, ne dersiniz?
Evet Eren, çok güzel bir fikir. Alaaddin şu ana kadar bize o kadar çok kötü şeyler yaptı ki. Artık o kupanın içinde hapsolmak zorunda. Kimse onu oradan çıkaramayacak. Ve evin güzel bir köşesinde duracak. Baktıkça, o çerçeveye baktıkça da eski anılar canlanacak.
Tamam o zaman. Şu lambayı alalım şuradan. Evet. Şimdi şuradan da çerçeveyi alalım. Tamamdır. Acaba nereye assak? Bak burası güzelmiş. Tam şuraya asalım. Evet. Ne güzel oldu değil mi? <laughs> Alaaddin artık orada ömür boyu duracak. Ölene kadar oradasın Alaaddin. Oradan çıkışın yok. <laughs>
Çıkartın beni buradan dedim size. Çıkartın. Hadi çıkartın beni buradan çabuk. Emrediyorum. Ha ha ha. Rüyanda görsün Alaaddin. Artık oradan çıkamayacaksın. Bak fakir iksiri de aldı. Az sonra iksiri içecek ve eski haline geri dönecek. Ama sen oradan çıkamayacaksın. Kötüler her zaman kaybeder. İyilerse her zaman kazanır. Değil mi dostlarım?
Evet, evet, evet. İyiler her zaman kazanır.
Haydi fakir, gel ve o elindeki iksiri iç ve eski haline dön. Artık zamanı geldi.
Tamam zengin. Eski halime döneceğim, yaşasın. Şimdi iksiri içiyorum. Evet, içtim. <laughs> He? Sanki midemde bir ağrı başladı gibi oldu. Aa, karnım ağrıyor. Aa! Karnım. Karnım ağrıyor. Ne oluyor lan bana? Ne oluyor bana? Aa! Çok değişik şeyler oluyor. Burası da neresi böyle? Aa! Ne oluyor lan? <laughs> Korkmaya başladım. Tövbe tövbe. Oha, gökkuşağı. <laughs> Gökkuşağı gibi her yer. Ha? Ne oluyor lan? Anne!
Oğlum ne oluyor lan bana? <laughs> Zengin yardım et, korkuyorum.
Olamaz. Eren, fakire bir şey oldu. Bayıldı sanırım. Eren, ne yapacağız şimdi? İksirin yan etkisi olabilir mi acaba? Fakir kendine gel fakir. Fakir kendine gel.
Ne oluyor bana?
Fakir. Kendine gel kardeşim. Olamaz fakir.
Arkadaşlar tişörtlerimiz çıktı. Tişörtlerimizden satın alarak bize destek olabilirsiniz. Tişörtlerle çekildiğiniz fotoğrafları Instagram sayfamıza atarak videoda çıkma şansı yakalayabilirsiniz. Tişörtlerin linki ve Instagram sayfamızın linki açıklama kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.